Arkadaşlar bugün 20 Nisan. Yumurtadan dolayı sezonu bugün açmaya karar verdik. Yalnız şansımızdan kar yağıyor. Kamerada da görüyorsanız.
Allah hayırlısıyla bir iki de balık tutarsak.
Geçen sene de burada açmıştık sezonu. Bu sene de buradayız. Cemal hocamla.
Geçen sene timsah tuttuğumuz yer burası, timsah.
Evet o.
Timsah tuttuğumuz yer.
Arkadaşlar kar yağışlı olduğu için şimdi bir ateş yakacağız. Tüm dostlara tavsiyemiz yani balığa geldiğiniz zaman şu etrafın çöpünü de toplayıp yakmaları konusunda uyarıyoruz. Hani hem kirletmeyin ortalığı. Ateş olmazsa olmaz doğada. Doğanın güzelliği gerçekten de ateş insanın içinde ısıtıyor yani. Evet, ateşimiz yavaş yavaş yanmaya başlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar sezonun ilk balığını çektim şu anda. Geçen sene yine böyle küçük bir turnayla açılışı yapmıştım. Bu sene yine böyle küçük turnayla açılışı yaptık. Bunu da suya iade ediyoruz şu anda. Hadi oğlum. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi düşmedi lan. İyi düştü de iyi gitti daha. Çevir.
Az önce tuttuğumuz balığı şimdi salıvereceğiz arkadaşlar.
Ha. Gidiyor.
Bırak.
Bırakıyor. Gitti lan.